Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte sahibinden satılık Ajax çekeceğiz. Size hemen anlatayım arkadaşlar. Futbolcuları satacağız. Neredeyse takımın hepsini satacağız. Daha iyi topçular falan alacağız. Hedefimiz ligi falan kazanmak olacak. Zorluğu profesyonel yaptım. Yani acemi falan yapmadım ki kolayca şampiyon olmayalım. Ve videomuza geçelim. 4. Hepsini satacağız. Satmama ihtimalimiz yok. Ama dur bakayım, zam yapıyorlar. Öyle de satabiliriz. Yapmıyorlar. Satacağım. Bence iyi parası varmış. 51 milyon zaten transfer bütçesi vardı girdiğimde. Ahmetcan Kaplan. Aga bakalım nereye gidecek. Ahmetcan Konya'ya gitti. Anderson. Oo güzel. Carlos Warps sattık. Baya baya paramız oluyor şu an. Neredeyse elimizden geldiğince oyuncuları sattık. Kışın transfer yapacağız. Kışın oyuncu satamıyoruz. Transfer yapıyoruz. Ve geçelim. Neredeyse takımın yarısından çoğu gitti.
Kapatıyoruz ya dükkanı. Para teyze kaldı İstanbul'da. Param yok abi, hayat versin.
Güzel. Feyenoord'u 1-0 yendik.
Varsa bolca ekmek alayım ben. Köfte kimseye yetmez. Annem, kardeşlerim de aç.
Bence lider nasıl bu kadroyla lider şu an onu anlamıyorum. 2 3-0 4-0. Güzel. Avrupa Ligi'ndeyiz. Ha bak bunu unuttum. Haberdim. 4-0 6-1. Sezonun yarısında yeni oyuncuları alacağız. 1-0. Liderlik hala daha bizde. Lefton'u zaten garantiye aldık gibi, evet. Bu kadar burada mıyız? Gördüğünüz gibi Atalanta, Ajax, Dinamo Zagreb, Toulouse grubu. Bence ikinci çıkabiliriz. Birinci çıkabiliriz. Hiç belli olmaz. Ve geçelim. Sezonun yarısında 106 milyon mu bir para var. Onunla güzel transferler yapmaya çalışacağım. Bakalım kaç milyon? 103. Boşun.
Güzel 2-0. Şu an güzel gidiyoruz. Fortuna'ya karşı oynayacağız. Hemen oynayalım. Çok güzel gidiyoruz bence 8'de 8 galibiyetle. Hemen şuradan 9. maç. 3-2 ilk yenilgimizi Twente'ye karşı aldık. O güzel oldu bizim için. 1-1, 2-1. Güzel. Toulouse maçı. Toulouse'yi yenersek, yenemedik Toulouse'yi. Şu an nasıl böyle bir şey oldu ben de anlamadım. Neyse, yarı sezonda bakacağız. Hedefimiz zaten arkadaşlar Avrupa'dan herhangi bir kupa kazanmak. 4 sezon simüle edeceğiz. Diyelim bu sezon mu kazandık Avrupa'yı? Bu sezon biter video. Atalanta maçı. Şimdi Toulouse'yi yenildik. Atalanta'yı yenersek zaten. Oo, çıkamazsak kötü olur. 4-0 güzel. 17. hafta ve tek gördüğünüz gibi tek oyuncu satamıyoruz. 103 milyonumuz var. Hemen bir de defans, orta saha defans. Bir dakika. Mayıs. Orkun Kökçü çok mantıklı. Orkun Kökçü hem Türk hem de tam olur. 37 ise 33'ü alırım Orkun'u. Geldi mi 33'e geldi. Çok güzel. Orta sahamızı aldık. Orkun Kökçü'yü aldık hem de. Güzel. Bir tane de sol bek çeksem mi? Çek. Delight'ı 37 38 dedim. 6 milyon fazla verdim. Delight de geldi. Çok güzel oldu. Kaldı 32 milyon. 32 milyona bir sol bek gelir mi? 26 yaşında. Hatta kiralayalım. 2 sezon kiraladık. Güzel. Şimdi hedefim bir tane forvet almak. Bir dakika bakacağım şöyle. Jonathan David'i alacağım.
26 milyona gel. 26 milyona gel. 4 milyonda bir dahaki sezona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten potansiyellere bir bakalım. 69'luk adam 18 yaşında, güzel. Potansiyeller var takımda. 92. Takım genç ya bak. 2 tane 30 yaşında adam var. Şimdi forvet David'i de koyduk. Tamam. David'in potansiyeli var mı? Bakalım. David'in potansiyeli 90 ama durmuş gibi. Ve PSV maçı kritik maçlardan biri. Yeni transferlerle beraber Jonathan David ilk golünü attı ama iki gol atan Bergmin ya neyse kırmızı kartını yedi. Forvet oynamaz. Oynat sol kanada aga. Bence şu anlık güzel gidiyoruz. Sosa sakatlıktan döndü. Bir maç dinlenmesine gerek yok. Full de full. Dinamo Zagreb maçı grup aşaması. Hadi ya ilk galibiyetimizi alalım. Orkun attı. Orkun 2 golle Dinamo Zagreb'i yenmemizi sağladı. Ve şükür konferans garantiledik. Ama biz bu gruptan lider çıkar mıyız? Çıkarız diyorum. Ben devam ediyorum. Ha, sakatlıktan dönen bizim sol bek. Ben diyorum o ne oldu az önce. Bence bu sene UEFA'yı kazanamayız ama konferansa düşersek konferans kazanabiliriz. De ben büyük oynayacağım. Grup aşaması Tolse'yi yenelim. Güzel. 2-1. İkinciliğe yükseldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama sıkıntıdayız. 4 puan fark var aramızda Milan'la. Ay Atalanta'yla. Liderliği alamayabiliriz. Bence yeni transferler mantıklı oldu. Şu an ligde de lideriz zaten. Güzel. Hadi bakalım. Atalanta 2-1, 3-2, 3-3. 3-3 güzel çevirdik ama 4-3 olsaydı daha güzel olurdu. Yarışta gibiyiz. Ya onlar düşecek konferansa ya da biz. Dinamo Zagreb'i yenip biz çıkacağız diye düşünüyorum.
Aa, tamam. Ulusal kupaymış. Geçtik bir üst tura daha. Güzel gidiyoruz. 2-1. 3-1 çok güzel. Dinamo Zagreb maçı beraber kalırsak düşeriz. Çok güzel be. Olsa yenmesin mi? Ve ikinci çıktık gruplardan. Bakalım rakibimiz kim olacak? Lazio rakibimiz olmuş. Hemen Lazio maçına geçelim. Feyenoord maçı geldi. Feyenoord maçında bakalım ne yapacağız? Liderlik gidecek mi? 1-1 kaldı. Liderliğimiz gitmedi. Çok güzel. Aa, zaten fark 4'müş. Lazio maçına kadar gidelim. 3-1 çok güzel oldu. Orkun Kökçü döndü. Orkun bir maç dinlen. Eagles 2-1 çok güzel. Acayip güzel. Gol krallığında adamımız yok. Asistlerde Taylor. 5-0 en yüksek mi? Değil. En yüksek mi? 6-1 mi? 5-0 mı? 6-1. Bana göre. Şimdi Orkun'u oynatabiliriz. Kaç kişinin sarı kart şeyi var aga. Lazio maçı. Eleneceğiz mi? Devam mı edeceğiz? Kırmızı kart da yemezsin ama ya. Kırmızı kart dedik işte, gittik orada. İkinci maçta bakalım. Son 16'ya çıkabileceğiz mi? Bu ne ya? Bütün takımda sarı kart var anasını. Aa, Jack Lazio ile oynuyor. Yapma. Hadi. Alırsınız koçum. Yapma be. Playoff'larda elendik. Avrupa'ya veda ettik. Ben hemen size ligin sonunu doğru simüle edelim. Bakalım kim şampiyon olacak ligin. Ve arkadaşlar son bir maç. Bu maçı alırsak şampiyonuz. Alacağız mı? Bakıyoruz. Yapma bunu. 3 puana indi fark. Şimdi Ajax. Bakalım şampiyon olacak mı? Bu arada arkadaşlar Ulusal Kupada da finaldeyiz. Şampiyon muyuz? Ve şampiyonuz. Bir an orada 1-1 olunca şey yaptım ama şampiyonuz.
PSV ile oynuyorum finali. Ve artık geçelim maçımıza. Hadi ulusal kupayı da alalım. Yapma, yapma, at. Ulusal kupayı alamadık. Ama bence güzel, ilk sezonumuzdan şampiyonluk almamız güzel oldu. Hemen bir dahaki sezona geçelim. Arkadaşlar geldik bir dahaki sezona, hemen şu hazırlık maçını atlayalım ki transfer teklifleri gelsin. Orkun Kökçü 38 milyon geldi. Ben satmak istemiyordum ama mecburiyen sattık. 18 milyon da. Şimdi kimleri satabilirim başka para edecek? Milyona Brobey. Brobey bay bay. 18 milyona Steven'ı da sattık. Zaten 32 yaşına gelmiş. 20 milyona yok. Tamam. Şimdi sezon yarısına kadar bu takımla idare etmeye çalışacağım. Sezonun yarısından sonra da güzel bir transfer dönemi geçiririz. Hemen başlayalım. Defansımız bence güzel. Aa, Süper Kupa var. Yapma ya. Süper Kupayı da yenildik. Keşke satmasaydık diyeceğim de mecburiyen. Ajax Vitesse maçı. Sparta Rotterdam 3-1 oldu. 4-1, 5-1 yendik. Ben arkadaşlar hemen sezonun yarısına geçelim ki transfer dönemini görelim. Zaten ligde olacakları ben size analiz ederim ve gelelim devre arasına. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi grubumuz böyle oldu. Ancak 3. çıkabiliriz ama belki şans eseri nasıl diyeyim ikinci de çıkabiliriz ve nasıl diyeyim hemen Şampiyonlar Ligi maçına veya sezonun yarısına geçelim. İlk maçımız Tottenham'la, atlayalım hemen. Tottenham maçı 1-0, 2-0 yenildik arkadaşlar. Ve arkadaşlar gelelim transfer dönemimize. Teklifleri kabul edemiyoruz bildiğiniz gibi. Ama bence şu an defansımız çok iyi bana göre. Orta saha alacağım. İki tane orta saha, bir tane de sol kanat alacağım. Verman olmaz. 18 yaşında Emery. Çok güzel olur. Aa, bir de transfer listesindeymiş. Bak bu da çok güzel oldu. Emery'i aldık hemen. Şuraya genç yok. O zaman Rodri'yi mi alsak?
Bir Rodri geldi. Rodri de çok güzel oldu benim için. Rodri koydum. 22 milyona Messi'yi alalım. Orta sahamızı daha çok güçlendirdik Messi ile beraber. Ve bir tek sağ kanat alacağım şu an. Gnabry'yi alacağım. Gnabry geldi. Güzel. Gnabry koyduk şuraya. Güzele doğru gidelim. Real Sociedad'la berabere kaldık. Tottenham maçı bu arada ya bir dakika, Tottenham maçını atlayalım. Tottenham yenemiyoruz. Yendik Tottenham'ı. Çok güzel oldu. Heh. Zvezda maçını göstermeyi unuttum. Galibiyet aldık. Halen daha şu an Avrupa'ya düşüyoruz. Ama bakalım belki birincilik bile gelebilir. Ve devam edelim. Ve gelelim Zvezda maçına. Atladık hemen. 1-0, 2, 4-1, 5-1, 6-1. Çok güzel. Şampiyonlar Ligi'nde 6-1'lik bir maç. Ve lideriz. Çok güzel oldu. Lideriz arkadaşlar grupta. Hemen geçelim. Ve arkadaşlar gelelim Real Sociedad maçına. Real Sociedad maçı 1-0 geriye düştük. Ve olmadı. Aa, Avrupa'ya düştük. Yapma. Avrupa'ya düştük. Avrupa'da rakibimiz Sporting oldu. Sporting maçına doğru hemen simüle edelim. Ve arkadaşlar gelelim Sporting Braga maçına. İlk tur playoff'larda ilk maçı 3-0. İkinci maçı avantajlıyız. Hani ikinci maça geçelim. İkinci maç toplam skor 8-0 ile son 16'yı garantiledik. Ve arkadaşlar gelelim Mönchengladbach maçına. Alırsak çok güzel olur. 1-0. İlk maç 3-0. Hemen geçelim ikinci maçımıza.
Hadi bir çeyrek finalimiz. Ve çeyrek finaldeyiz. Toplam skor 4-1 ile çeyrek final. Rakibimiz arkadaşlar. Bakalım kim olacak. Arkadaşlar Avrupa'da rakibimiz Nice oldu. Nice'a karşı hemen oynuyoruz. Yarı finale gidecek miyiz? Oo, 2-1 yenildik. İkinci maça bağlı şu an. Hemen ikinci maça geçelim. Hadi güzel bir şekilde hemen şu maçımızı oynayalım. Ondan sonra Nice'a karşı çeyrek finalde kalacak mıyız yoksa devam edeceğiz yolumuza? Devam etmemiz lazım. Haydi çocuklar. 3-2 toplam skor oldu. Ve yarı final. Yarı finaldeyiz. Yarı finalde rakibimiz arkadaşlar. Söylüyorum. Bakalım yarı finaldeki rakibimiz PSV. Ligde de bizi salmıyorlar. Burada da salmayacaklar. Bakalım devam. Arkadaşlar hadi bakalım. Berabere kalırsa da şampiyonuz. Biz yine yendik. Hadi hadi Feyenoord bir hata yapsın ama şampiyonluk gidiyor bir puanla. Şampiyon olamadık. Avrupa Ligi'nde yarı final maçımız PSV ile. Finale kalacak mıyız yoksa PSV bizi eleyecek mi derken ilk maçtan 3-1'lik skorla neredeyse finalin biletini aldı gibiyiz. Emery kırmızı kart gördü. Bowman. Çok kritik bir maç. Finalde miyiz? Finaldeyiz. Final. Kimle oynuyoruz finali? Juventus'la. Juventus'la final oynayacağız. Ulusal Kupa'da da PSV ile oynuyoruz. Oynayalım. Ulusal Kupayı alacağız mı yoksa gene mi alamayacağız? Gene alamadık. Şu Ulusal Kupa'da bir lanetimiz var. Juventus maçı. Kader maçı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. 2-1. Dur 5-2. Avrupa Kupası Ajax'ın. Avrupa Kupası Ajax'ın oluyor. Ve arkadaşlar ve bu kupayı da alıyoruz kulübümüze. Gördüğünüz gibi ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Önerilerinizi de yorumlarda yazmanızı isterim. Başka oyunlarda oynayabilirim. Brawl Stars veya başka oyunlar. Ve hepinize görüşürüz.